İnsanın iaşesini karşılamak kolay değildi. Devletle, valilikle birlikte çalıştık. Bir toplantıda dedim ki Sayın Valim, 100 binlerin üstünde insanlara yemek dağıtacağız. Bunları bölüşelim. Bir bölümünü Büyükşehir alsın görev üstüne, bir bölümü de AFAD alsın, valilik alsın. Evet, önerimiz kabul oldu. Öyle yaptık. Biz 50 binin üstünde her gün insana hem barınma, hem ibadet, hem iaşe ihtiyaçlarını karşıladık. Ve rahat rahat sahada gezen ender belediye başkanlarından biri bu kardeşimiz.
İzin verirseniz.
Evet. Nereden geliyor ses?
Ben Tülay Ertürk.
Evet.
26 yıllık CHP'liyim.
Evet.
Babam 60 yıl, 66 yıldır CHP'ye oy veriyor. Şu anda çok kötü hastanede yatıyor.
Geçmiş olsun. Ziyaret ederim onu.
Bize
Burası CHP toplantısı değil. Bu bittikten sonra gel yanıma, olur mu?
Almıyorlar başkanım.
Bir bizden sonra gel yanıma. Burası CHP toplantısı değil. Burası Büyükşehir Belediyesi'nin toplantısı. Seni de tanıyorum. Gelip gör Samet, al yukarıya görüşelim kardeşimizle. Oy verirken insanlar belediye başkanıyla görüşmek istiyorlar. Bu masumane bir talep gibi görünebilir. Ama ne kadar çok belediye başkanı görüşme talebini yerine getirse belediye başkanı o kadar çok iş yapamaz. Ben bu modeli istemiyorum. Ben bana oy veren insanlara hizmet etmek istiyorum. Benim işim sadece Cumhuriyet Halk Partileri falan görüşmek değil. Benim işim burada yaşayan herkese, partisi ne olursa olsun ona hizmet. Aski spor salonuna girerken depremin birinci günü, ikinci günü, üçüncü gününde insanların beni alkışlaması beni çok duygulandırdı. İnsanlık da bu zaten. Biz de insanız. Biz de hata yapıyoruz. Mümkün mü insanın hata yapması? Ama elimizden geldiği ölçüde görevimizi en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Değerli kardeşlerim, şimdi hep söylüyorum ya, her konuşmamda belediyemizin gücünün her sene bir sene önceden çok daha iyi olacağını söyler dururum. Ve size her yıl borcun nereye ineceğini, gelirin nereye çıkacağını, ne zaman gelirimizin borcun üzerine çıkacağını teker teker söylemiştim. Büyük mutlulukla söylüyorum ki 2024 bütçesi artık borcumuzun 4 katıdır. Teslim aldığımızda borcumuz 400 milyon dolar, 900 milyon dolar, şimdi 150 milyon dolar civarındadır. Tabii ki borcun sıfır olması belediyede mümkün değildir. Zaten olmaması da gerekiyor borç. Çünkü siz yatırım yapıyorsunuz, çalışıyorsunuz.
Sürekli hizmet yapıyorsunuz. Ama döndürülebilir borç sizi hacize boğan bir borç olmaktan çıkarttığınız zaman o yeterlidir. Zaten de durum budur. Bugün kadrolu işçilerimizin birkaç mesaisini ödüyoruz. Bir TD'sini ödüyoruz. Sanıyorum 80-85 milyon civarında kadrolu işlerle birlikte bir ödeme yapıyoruz. Ve 15 Ocak'ta da yine geçmişe yönelik birkaç tediye yapacağız. Bütün ağır şartlara rağmen memurların sosyal
Sosyal denge.
dengesine biz %130 zam yapmıştık geçen yıl başında. Bu sene biraz daha yükselteceğiz. Ne yükselteceğimizi söyleyemem. Çünkü hep şunu söylüyorum. Ekonomik trendimiz yukarı çıktıkça çalışanlarımızın daha iyi yaşaması için tabii ki yasalar çerçevesinde ve gelirimiz çerçevesinde daha yüksek maaş vermeyi biz de isteriz. Ama bu işte bir kapta bir su var, hep herkese onu dağıtıyorsunuz. Öyle yapmak zorundasınız. Buradaki müdür arkadaşlara söylüyorum. Tazminat alacağı KHK'lının bugün itibariyle yok. Hepsini ödüyoruz. Yani şöyle işlerimde şunu duyuyorum. Ben işten ayrıldım. 2 ayda tazminatımı alamadım, 3 ayda tazminatımı alamadım diyorlar. Biz resmi rakamlara bakıyoruz. Adamın tazminatı yok. Demek ki bölümlerden istihkak muhasebeye geç geliyor. Ayrılan arkadaşlarımızın, emekli olan arkadaşlarımızın tazminatları geciktirilmeden hesaplansın, muhasebeye gönderilsin. Biz de onu parçalı değil, tek kalemde ödüyoruz. İşte yapsın. Hani o kaos günler geçti çünkü. Hani yıllardır çalışmış kardeşimiz emek etmiş, emekli olmuş, o toplu parayla bir şey alacak. 3-4 parçaları derseniz bir işe yaramaz. Onu yaptığımız zamanlar da oldu ama onlar geçti. Fakat yine söylüyorum, bölüm amirleri, müdürleri, ayrılan arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin istihkaklarını tez yapsınlar. Daire başkanları tamamını toplasın, bu talimatı versin. Ayrılıkları ayın hemen ertesi, yani ay başında ayrılırsa o ayda, sona doğru ayrılırsa önümüzdeki ayın başlarında muhasebe indirsinler ki kardeşlerimize biz tazminatları gecikmeden ödeyelim. Sempatisi olabilir. Ona oy verme noktasında bir temayül de olabilir. Bu son derece saygın bir şey. Ama bu bir karşıtlık oluşturmamalı. Bir Mevcut yönetimle ilgili bir sürtüşmeye neden olmamalı. Bir güç gösterisi, bir siyasi gösteriye neden olmamalı. Ya ben işçiden rica ediyorum. Diyorum kardeşim yapmayın, ekmeğinize bakın. Ya kime oy verirseniz verin. Bu gizli oy, açık tasnif. Hani nereden bileceğiz kime oy verdiğinizi? Biz kendimizi anlatırız. Siz beğenirseniz oy verirsiniz, takdir etmezseniz oy vermezsiniz. Ama bunu karşılığa dönüştürmeyin. 3 ay sonra Zeydan gidiyor, 5 ay sonra Zeydan gidiyor. Bak biz de yapıyoruz ha, sizi göndereceğiz. Bunlar söylenecek laflar değil. Bunlar 4 ay kalmadı, 3 ay kaldı. Şimdi görüşecek. Önümüzdeki 5 yıl önümüzün açıldığı çok bizim yapılacağı, arkadaşlarımız çalışıyor, bir ordu çalışıyor. Profesyonel yardım da alıyoruz. Adana'nın ihtiyaçlarını soruyoruz. Halkımız ne istiyorsunuz Adana'da diye. Onları da dikkate alarak yeni projelerimizle birlikte umarım Ocak sonunda basın huzuruna çıkacağız. Sizler de duyarsınız.